Sigarayı yaklaşık yirmi beş yıldır içiyordum. Sağlık yönünden kötüye gittim. Sıkıntılarım arttı. İşte öksürüktü, gece yatamama, çift yastıkla uyuma, devamlı e, boğaza balgam gelmesi, e, hızlı hareket edeme, merdiven çıkamama vesaire vesaire, böyle insanı o kadar çok sıkan, zoruna giden, kabullenemediğiniz şeyler başınıza geliyor. Daha sonra ha sen astım değilsin, koahsın dediler. Ona da sevinmiştim. Ha ben zaten astım değildim, biliyordum. Koahın ne olduğunu da bilmiyorum. Halbuki daha berbat bir şeymiş. İçmemek mutluluk. İçmemek dost kazanmak, içmemek arkadaşlık, yaşamak, her şeyden tad almak falan. Keşke daha evvel bıraksaydım, keşke içmeseydim. Ama zararın neresinden dönerseniz atasözü işte kârdır.
O yeni bir başlangıç yaptı. Şimdi sıra sende. yüz yetmiş bir sigara bırakma hattı.
İnsan doğadaki bir ağaç gibidir. Onun da yaşamsal ihtiyaçları vardır. Beynimiz, vücudumuzun bir uyum içerisinde çalışmasını sağlayarak bizlere hayat verir. Madde kullanımı, insan bedeninin ruhsal ve fiziksel dengesini altüst eder, sinir sistemini tahrip eder. Maddeler kimi zaman uyararak, kimi zaman uyuşturarak, kimi zamansa halüsinatif etkiler oluşturarak beynimizde ve vücudumuzda geri dönüşü mümkün olmayan hasarlar bırakır. Madde kullanımı, bireyin sadece kendisine zarar vermesiyle sınırlı kalmaz, aynı zamanda çevresine de zarar verir. Hiçbir bağımlılık yapıcı madde insan vücudu için gerekli ve faydalı değildir. Madde kullanımından uzak durun.
พี่ครับมี ไฟ พี่ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ขอยืมไฟแช็กหน่อย
ไม่ให้ฮะ จ่าเลย
ดูดไม่ดีนะต้องเลิกดูดได้แล้ว มันมียาฆ่าแมลงอยู่ในบุหรี่ด้วยนะ ดูดแล้วหน้าแก่นะ
สูบบุหรี่ผมก็ตายเร็วไม่ไม่อยากอยู่เล่นนานๆเหรอ
มันไม่ดีรู้เปล่า สูบแล้วเป็นทั้งมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง เส้นเลือดในสมองแตก
ขอยืม ไม่ดีแล้วพี่ดูดทำไมล่ะคะ
Merhaba anneciğim. Beni dünyaya sen getirdin. Sen yaşatacak, sen büyüteceksin. Hayatta kalabilmem ve büyüyebilmem için senden çok değerli bir şey istiyorum. Üstelik o kadar değerli olmasına rağmen parayla da satılmıyor. Onu bana ancak sen verebilirsin. Lütfen beni sütünden mahrum etme. Beni emzirmen ikimiz için de gerekli. Böylece aramızdaki duygusal bağ daha da güçlenecek. Üstelik ben altı aylık olana kadar bana başka bir gıda vermene de gerek yok. Çünkü senin sütün benim ihtiyaç duyduğum bütün besinleri içeriyor. Beni emzirerek bağışıklık sistemimi güçlendirirsin. Beni mikroplardan ve hastalıklardan korursun. Emzirmenin senin sağlığın için de çok faydası var. Emzirerek psikolojik olarak da rahatlarsın. Daha çabuk kilo verirsin. Doğum sonrası kanamaların daha az olur ve başta kanser olmak üzere birçok hastalığa yakalanma riskin azalır. Doğumdan sonraki ilk beş gün içinde beni emzirmen çok önemli. O dönemde salgılanan sütüne ilk süt deniyor. İlk süt beni aylar boyunca mikroplardan korur ve besin değeri çok yüksektir. Sarımsı renkli, berrak, koyu kıvamlı ve benim için altın kadar kıymetlidir ilk süt.
Doğumdan sonra beni ilk bir saat içinde emzirmeye başla. Böylece hem ilk sütü hemen alırım hem de süt kanallarını uyararak süt üretimi başlar. Sezaryen olduysan ya da anestezi aldıysan beni emzirmende sakınca yok. Ben isteklerimi şimdi olduğu gibi konuşarak sana anlatamam. Beni emzirmeni istediğimi sana ancak ağlayarak belli edebilirim. O yüzden beni her ağladığımda emzir. Beni çok sık, günde on on iki kere emzirmeni isterim. Böylece hem benim karnım doyar, daha hızlı gelişirim, hem de senin süt üretimin artar. Göğüslerin şişmez ve acımaz. Beni emzirdiğin sürece ilk altı ay boyunca başka gıda vermene gerek yok. Başka gıda verirsen ben senin sütünü yeterince alamam. Bu durumda hem senin süt üretimin azalır hem de ben senin sütünden mahrum kalırım. Beni emzirdiğin zaman sütünü rahat alabilmem için sadece meme başın değil, etrafındaki koyu alanda ağzımın tamamen içinde olmalı. Emerken ağzım açık ve çenem memeye değiyor olmalı. Beni doğru emzirmezsen meme başında çatlaklar oluşur. Sütün tam olarak boşalmadığı için gergin olursun. Ben de tam olarak doymadığım için gelişimim geri kalır. Beni emzirirken önce bir memeni emzirmeli, sonraki emzirmeye öbür meme ile başlamalısın. Emzirirken beslenmene de dikkat etmelisin. Çünkü benim sağlığım da senin sağlığına bağlı. İlk altı ay boyunca bana anne sütü dışında su dahil hiçbir sıvı vermiyorsun. Ben sıvı ihtiyacımı da senin sütünle gideriyorum. Bu nedenle günde en az dört litre sıvı almalısın. Taze meyve ve sebze, yumurta, balık, et, süt gibi besin değeri yüksek gıdaları bol bol tüketmelisin. Sigara içmek ve etrafında sigara içilmesine izin vermek bana yapabileceğin çok büyük bir kötülüktür. Ve sevgili babacığım, bu sözlerim de sana. Beni annem dünyaya getirdi ama ben ikinizin çocuğuyum. Annemin bütün dikkati şimdi bana yönelmiş olacak. Aksi halde ben yaşayamam. Senden de beklediğimiz bize destek olman ve yardımcı olman. Anneciğim, beni emzirmekle bana en büyük iyiliği yapacaksın. Lütfen beni sütünden mahrum etme.
Kahraman olmak için gerek yok Süpermen olmaya. Gel sen de katıl bize, bir organ bağışla. Hayat kurtarmak için gerek yok illa doktor olmaya. Gel sen de katıl bize, bir organ bağışla.
Kahraman olmak için gerek yok Süpermen olmaya. Gel sen de katıl bize, bir organ bağışla.
Kanamalı bir hasta için sıfır R H negatif kana ihtiyaç vardı. A B R H pozitif.
Tansiyonum hala yüksek. Kullandığım ilaç pek bir işe yaramadı.
E al bir de benimkini dene.
Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz siz? İlaç kullanmak bir oyun değil. Doktora danışmadan ilaç kullanılır mı? Doktorun yazdığı reçetedeki ilaçları kullanacaksınız ve tavsiyelerine mutlaka uyacaksınız. Yanlış ilaç kullanarak sağlığınıza zarar vermeyin. İlaç israfında bulunmayın.
Dünyamızı seviyoruz. Ama dünyamızı koruyabiliyor muyuz? Yaşamın doğal bir dengesi vardır. Bu dengeyi buluyoruz. Sonra onu yok ediyoruz. Zaman hızla akıp gidiyor. Eğer bu sorumluluğu taşıyabilirsek, gelecek nesillere dengesini yitirmemiş bir dünya bırakabiliriz. Dünyamızı korumak için gelin sorumluluklarımıza sahip çıkalım. Geleceğimiz için, temiz bir dünya için üreticiler ve tüketiciler birlik olalım. Sizce sorumluluk alma zamanı gelmedi mi?
Bu kolyeyi tavsiye üzerine aldım. Bu paltoyu da öyle. Tavsiye üzerine o kadar çok şey alıyoruz ki. Ama ilaç tavsiye üzerine kullanılmaz. Doktorunuz dışında size başka biri ilaç tavsiye ettiğinde sakın kullanmayın. İlaç konusunda mutlaka doktorunuza ve eczacınıza danışın. Yanlış ilaç tedavi etmez. Sağlığınızı tehdit eder.
Uçak geliyor geliyor.
Anneler hep bir kaşık daha yedirmek ister. Oysa bu kadar katı gıda vermek doğru mu? Bebekler için temel besin anne sütüdür. Altıncı aydan sonra katı gıda günde iki çay bardağını geçmemeli. Daha fazla katı gıda vermek bebeğinizi anne sütünün faydalarından mahrum bırakır. Bu yüzden bebeğinizi mümkün olduğunca çok anne sütüyle besleyin. Doymadıysa beslenmesini devam sütüyle tamamlayın. Unutmayın, temel besin anne sütüdür. Katı gıda ektir.
Gün boyunca birçok şeye dokunuyoruz. Dokunduğumuz her şey taşıdığı tüm mikroplarla birlikte bizi takip ediyor. Sokaktaki riskleri yanımızda taşımamak için ellerimizi sık sık sabunla yıkayalım, kendimizi hastalıklardan koruyalım. Suya sabuna dokunun, hastalıklardan korunun.